Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Fransa Dışişleri Bakanı Jean-Yves Le Drian, Afganistan'dan beklenen tahliyelerle ilgili görüşmelerde bulunmak üzere Katar'ın başkenti Doha'ya gitmeden önce France 5 televizyonuna yaptığı açıklamada, bazı yabancılar ve Afganların ülkeden özgürce ayrılmasını izin vereceklerini ve tüm etnik gruplardan kapsayıcı ve temsili bir hükümetten söz ettiler. Ancak yalan söylüyorlar dedi. Fransa'nın Taliban hükümetini tanımayı veya bu hükümetle herhangi bir ilişki kurmayı reddettiğini vurgulayan Le Drian, ekonomik nefes alma alanına ve uluslararası ilişkilere ihtiyaçları olacak diye konuştu. Paris, yaklaşık 3000 kişiyi ülkeden tahliye etti ve diğerlerinin de ayrılmasını sağlamak için Taliban ile görüşmelerde bulundu. Le Drian, Afganistan'da birkaç Fransız vatandaşı ve Fransa ile bağlantılı birkaç yüz Afgan kaldığını da sözlerine ekledi. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.